Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte siyah noktalardan kurtulacağız. Benim çok müzdarip olduğum bir konu. Bunu sürekli söylüyorum. Hep müzdarip olduğum konuları anlatıyorum herhalde videolarda. Ama ne yapayım? Kendime çare arayışı içine girdiğim zaman size de çare bulmaya çalışıyorum. Eminim bu videoyu merak ediyorsunuzdur. Çünkü nasıl siyah noktalardan kurtulacağız? Çok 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 araştırmalarımın sonucu aslında güzel bir ürüne ulaştım diyebilirim. Birçok ürünle siyah nokta macerasına başladım. Neler kullanmadım ki, neler neler kullanmadım. Çok ürün kullandım. Karbonat kullandım, limon kullandım, tutkal kullandım. Birçok yağ esanslar kullandım ama hiçbiri bu videoda anlatacağım ürün kadar sonuç vermedi. Bu videoda sadece bir ürün kullanarak siyah noktaları yok edeceğiz. Bu ürün ne? Neyle ben siyah noktalarımı kökünden söküp atacağım? Şimdi elinizde eminim bir sürü bir sürü bir sürü jeller vardır. Siyah nokta jelleri, siyah nokta bantları. Bu bantlar birazcık daha işe yarayanlardan. Onu da altını çizmek istiyorum. Ama daha etkileyici şeyler yapmak istiyorsanız o zaman size daha farklı bir üründen bahsedebilirim şu an. Bu üründe aktarlarda bulunan ama böyle çok fazla rastlanmayan bir ürün. Hatta aktarlara gittiğinizde o ne falan diyen satıcılara bile rastladım. Onun için bunu en iyi internetten alabilirsiniz. İnternete Google'a yazdığınızda sığır jelatini ya da toz jelatin diye yazdığınızda bu ürüne ulaşabilirsiniz ve bu ürün size internetle bence daha iyi ulaşır. Yani %100 gerçek olma ihtimalini çok satılanlar arasındaysa mutlaka gerçek bir üründür ve mutlaka alan yorumlara da dikkat ederseniz gerçek satıcıya ulaşabilirsiniz. Bu uygulamayı nasıl yapacağız? Kullanacağım malzemeler: öncelikle bir tane tahta kaşık ya da artık elinizde olan minik bir kaşık. Ben tahta kaşık kullandım ama daha sonrası için size kıvamını daha net göstermek için bir metal kaşık kullanacağım. Bir kase, minik bir kase ve bir toz jelatin. Toz jelatini de böyle minik bir kavanoza koydum. Benim aldığım toz jelatin 100 gramdı ve 100 gramı da yaklaşık 38 TL'ye aldım. Hani çok böyle ucuz bir ürün değil, ondan bahsedeyim. Bazen daha da pahalanabiliyor. 40 liraya 50 liraya olduğu da olabiliyor. Aldığım 100 gramlık bir jelatin ve bana fazla fazla yeteceğini düşünüyorum. Öncelikle ateşe bir tencere suyu kaynatıyorsunuz ve ben bu ürünü benmari usulü yapmayı istedim. Çünkü daha güzel eriyor. Öncelikle jelatini benmari usulü eritmeniz gerekiyor. Yaklaşık 10 dakika kaynatıp benmari usulü eritiyorum. Ateşimizi yakıyoruz ve güzelce kaynamaya bırakıyoruz. Eğer sadece burun bölgenize yapacaksanız 2 tatlı kaşığı yeterli. Ya da yok, bütün yüzüme yapacağım, çeneme, alnıma, o zaman 2 çorba kaşığı falan koyabilirsiniz. Bu ürün tamamen sizin miktarınıza bağlı. Ne kadar çok siyah noktanız varsa o zaman miktarı arttırabilirsiniz. Bence siz ürünü bir çorba kaşığı diyelim.
Bir çorba kaşığı toz jelatinle yaklaşık 2 tatlı kaşığı sıcak suyu ekleyip benmari usulü karıştırarak güzelce eritelim. İçindeki suyun da mutlaka sıcak olmasına önem gösterin. Çünkü jelatin sıcak suda eriyor ve tamamen bütünleşiyor. Onun için jelatinin tamamen eridiğinden emin olun. Neredeyse 2 çorba kaşığına yakın miktarda koydum. Çünkü çok fazla su koyduğunuzda da açıkçası ürün çekiyor kendini ve çektikçe de hemen suyu böyle emmiyor. Onun için daha böyle katı hale geliyor. Erittikten sonra kıvamının tam böyle istediğim hale gelmesini istiyorum. Nasıl bir kıvam? Böyle jelimsi bir kıvam. Yani böyle jöle gibi bir kıvamı var. Balçık gibi bir kıvamı var. Böyle çok cıvık olmayacak, çok katı da olmayacak. Tam böyle jölemsi bir kıvam haline gelecek. Evet, jelatin artık eridi. İstediğim kıvama geldi. Artık yüzümde uygulamaya hazır. Şimdi uygulamaya başlayalım. Yalnız hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Çünkü toz jelatin anında katılaşıyor. Katılaştığı zaman da tekrar ısıtmanız gerekiyor. Aynen ağda gibi oluyor. Yani bu işe yaramadı atmayın demiyorum. Sürülemez hale geliyor. Onun için katı değil, cıvık halde yüzünüze uygulamanız gerekiyor. Bunun hemen böyle soğumasına izin vermeyin. Aynen ağdalar nasıl soğuduğunda uygulanamaz hale geliyor. Bu ürün de bu şekilde. Onun için altında isterseniz sıcak suyu muhafaza edebilirsiniz ki hemen taşlaşmasın. Şu an taşlaştı. Taşlaştığı zaman da sürülemez hale geliyor. Yani hiçbir şekilde sürülmüyor. Onun için cıvık hale getirmeniz gerekiyor. Bu konuda umarım açıklık getirmişimdir. Çünkü maalesef jelatini uygulamanız için bu şekilde bu kıvamda olması gerekiyor. O zaman uygulamaya başlayalım. Kamerayı tam böyle zoomluyorum. Burnumdaki o siyah noktaları öncelikle görmenizi istiyorum. Işığa yaklaştırdım kendimi. Aslında o kadar fazla var ki şu an görünmüyor. Farkındayım ama ne kadar netleştirebilirim kamerayı bilmiyorum. Yani gözeneklerim inanılmaz derecede ve lekelerim de var. Aynı zamanda bu birazcık lekeleri de gideriyor. Uzun bir süre yapmadım. Sırf lekeleri ve siyah noktaları nasıl çıkarıyor biraz onları görmeniz için yüzümü açıkçası biraz kendi haline bıraktım. Biraz bakımsız bıraktım ki sırf bu videoyu çekeceğim diye. Açıkçası burada birazcık pislik yapacağız ama eminim çok güzel sonuç elde edeceğiz ve pırıl pırıl bir cilt elde edeceğimizden eminim. Bu uygulamayı yapmadan önce gözeneklerinizin açılması gerekiyor. Onun için bir buhar banyosu yapabilirsiniz. Yapamıyorsanız sıcak suyla yüzünüzü yıkayıp gelebilirsiniz. Öncelikle kaynar su dolu bir kaseyle yüzümüzün birazcık gözeneklerini açıyoruz. Açtıktan sonra uygulamaya başlayabilirsiniz. Artık cildiniz hazır ve uygulamaya başlayabilirsiniz. Mutlaka bunu yapın ya da yapamıyorsanız yüzünüzü bir sıcak suyla bile yıkayabilirsiniz. Ondan sonra bu maskeyi uygulayın. Güzelce gözeneklerimi açtım. Şöyle hafif kurulayabilirsiniz. İster ıslak bir mendille, isterseniz de nemli bir bezle. Hafif nemli de bırakabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Böyle bir fırçayla burnuma uygulayacağım. Şimdi jelatini uygulayacağım. Şimdi kıvamım bu şekilde oldu. İsterseniz elinizle de uygulayabilirsiniz ama bence fırçayla uygulayın. Bir spatula ile uygulamanız daha mantıklı. Bunu böyle sürüyorsunuz. En çok burunda siyah nokta olduğu için tabii ki önce Burundan başlayacağım. Daha sonrası için eğer ürünümüz yeterse çenemize ve alnımıza da uygulayabiliriz. Ama en çok burunda, alında ve çenede siyah nokta oluyor. Başka bir yerde olmuyor. Benim şuralarımda çok fazla var. Onun için oraları uygulayacağım. Göz kenarlarıma yaklaştırmak istemiyorum. Bir korkulacak bir kimyasalı yok bu arada. Onun için korkmayın. Ve birazcık çeneme de uygulayacağım ben. Çok kötü bir cilde uyguluyorum. Gerçekten cildim çok kötüleşti. Sırf bu videoyu çekeceğim diye bu kadar kötü bir cilde uyguluyorum. Şuralarımda lekeler var. Orayı da süreceğim. Göreceğiz. Lekede de işe yarayacak mı? Lekelerimin olduğu bölgeye de sürüyorum. Böyle üzerinden 2 kat 3 kat geçebilirsiniz. Daha etkili oluyor. Bence ne kadar kalın o kadar iyi. Ne kadar kalın sürerseniz çekmeniz o kadar kolay olacak. Onun için sürün. Kokusu biraz kötü kokuyor. Sığır lesitini olduğu için gerçekten kötü bir koku. Ahırdaymış gibi hissediyorsunuz ama etkisi çok büyük. Sürdükten sonra yaklaşık 15 dakika boyunca kurumasını bekleyeceğim ve kuruduktan sonra da yavaşça yüzümden çıkartacağım. Bakalım nasıl sonuç verecek. Şimdi 15 dakika hızlıca kurumasını bekleyeceğim. Sonra jelatini yüzümden çıkartacağım. Bu arada biraz T insandan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir kitap. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Eğer gelecekle alakalı böyle çok meraklıysanız o zaman bu kitabı okumanızı tavsiye ediyorum. Ve aynı zamanda da kuzumu çok özledim. Bilgehan'ı çok özledim. Onun için onun videolarını izlemek istedim şu an. Ve tabii ki mesajlarıma biraz bakayım. Instagram'a biraz gireyim ve neler oluyor onlara bir bakalım. Umarım YouTube'dan takip ettiğiniz gibi beni Instagram'dan da takip ediyorsunuzdur. Böylelikle hem Instagram'dan hem de YouTube'dan size ulaşmış olacağım. Yüzüm yavaşça katılaşmaya başladı. İster 15 dakika ister 20 dakika bekletebilirsiniz. Ama ne kadar uzun süre bekletirseniz tabii ki yüzünüzde o kadar bütünleşir. Çünkü bu bekledikçe yüzünüzdeki o akneleri, siyah noktaları, sivilceleri tam etki ediyor. Onun için 15 dakika bekletmenizi tavsiye ediyorum. Şu an yüzümü oynatamıyorum. Tamamen kurumaya başladı. Bu jelatini ben şeye benzetiyorum. Hani daha önceki videolarımda size anlatmıştım ya. Bu dünyanın en sihirli maskesi, kil maske diye bir videom vardı benim. Kil de kurudukça böyle yüzünüzü böyle hafif karıncalanma yapıyor. Bu da aynı şekilde bir karıncalanma yapıyor. Bu arada o videonun da yenisini çekeceğim. Çünkü çok eskiden çekmiş olduğum bir videoydu. Maske videolarını seviyorsunuz. Böyle cilt bakım videolarını çok seviyorsunuz. Çok ilgi duyuyorsunuz. Onun için devamını getireceğim bu videoların. Çok fazla konuşamıyorum çünkü yüzüm böyle inanılmaz ağırlaşmaya başladı. Bu demek oluyor ki maske yüzümle tamamen bütünleşti. Birazdan da maske yüzümden temizleyeceğim. Evet, yaklaşık 15 dakika yüzümde durdu ve şimdi çıkartıyorum. Artık inanılmaz katılaştı yüzümde. Şöyle bir yaklaştıracağım size. İşte bu kıvamda olduktan sonra artık çekebilirsiniz. Yine çitileyerek çıkarmayacaksınız. Çünkü o zaman da bir etki etmiyor. Böyle yavaş bir şekilde yüzünüzden çıkartacaksınız. Evet, artık çıkarma vakti geldi. Yüzümde jelatin iyice kurudu. Yüzümü yaklaştırıyorum ve beraber bir şekilde çıkartacağız.
Ve yüzümden jelatini çıkardım. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede güzel bir etki bıraktı. Siyah noktalarımın hepsinin gittiğini görebilirsiniz. Şu an ben size kızarığım ama birazdan kızarıklığım geçtikten sonra yeniden bir çekim yapacağım. Yeniden şimdi size göstereceğim. Daha böyle ilerletilmiş bir şekilde. O zaman o pürüzsüzlüğü göreceksiniz. Adeta böyle fondöten sürmüşüm gibi, yani burnumun üstüne fondöten sürmüşüm gibi bir etki yapıyor. Eğer siyah nokta sorununuz varsa muhakkak uygulayın ve deneyin. En az bu şekilde sonuç alacağınızdan garanti verebilirim. Gördüğünüz gibi siyah noktalardan bu şekilde kurtulabiliyorsunuz ve yapılması çok kolay ve etkisi çok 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 büyük. Eğer etkili bir şey olmasını istiyorsanız o zaman bir sığır jelatinli suyla bu ürünü karıştırıp bu videoda size anlatmış olduğum şekilde yüzünüze uygulayabilirsiniz. İsterseniz sütle de yapabilirsiniz ya da elma sirkesiyle de yapabilirsiniz. Elma sirkesinin çok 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 etkisi var ama sütle de çok başarılı oluyor. Eğer sütle de yapacaksanız sütün de kaynar olması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu izledikten sonra bir sığır jelatini siparişi edin ve muhakkak siz de deneyin. Çünkü çok iyi sonuç alacaksınız. Bu ürünü haftada 2 kere yaparsanız yüzünüzde hiçbir şeyin kalmayacağından garanti verebilirim. Bunu sadece bu bölgenize değil, isterseniz komple bütün yüzünüze de yapabilirsiniz. Çenenize, çene altınıza, gözaltı hariç alnınızın tamamına da yapabilirsiniz. Şakaklarınıza, her yerinize yapabilirsiniz. Kızarıklık gördüğünüz gibi yok. Hani çok fazla yok açıkçası. Hemen o andan sonra bir 5 dakika sonra etkisini yitiriyor ve cildiniz normal hale geliyor ve bu şekilde oluyor. Umarım bu jelatinin etkisini beğenmişsinizdir. Çok güzel sonuç alacağınızdan eminim. Bu videoyu izledikten sonra muhakkak bir sığır jelatini siparişi edin ve uygulamaya başlayın. Eğer uygulayanlar varsa aranızda mutlaka yorumları yazın. Sizdeki etkisini ben de çok merak ediyorum ve umarım memnun kalırsınız. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.